Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu video atmayalı.
Merhaba.
Şimdi bu videomuzda yeni öğrendiğim ve Türkçe ile çok benzeşen atasözünü paylaşacağım sizle. Havlayan köpek ısırmaz. Evet, Türkçe'de çok iyi bildiğimiz bir atasözü. Havlayan köpek ısırmaz. Evet, İngilizce'de de aynısı var arkadaşlar. Havlayan köpek ısırmazın aynısı. Hani bunu daha 2 gün önce öğrendim. Bakın şöyle. Barking dog biliyorsunuz, bark havlamak demek. Barking dog seldom bites. Barking dog seldom bites. Yani neredeyse ısırmaz. Seldom çok az gibi bir şey. Azlık belirtiyor. Nadiren gibi bir şey. Barking dog seldom bites. Veya arkadaşlar şöyle kullanılıyor. Barking dogs seldom bite. S takısı gidiyor biliyorsunuz. Burası çoğul eki olunca buradaki S takısı azalmış oluyor veya çoğullu veya tekilli olarak kullanılabiliyor. Ne demek bu? Havlayan köpek, barking dog, seldom bites, ısırmaz. Neredeyse ısırmaz, ısırmaz. Aynı anlamda Türkçe ile ki proverb ile tıpatıp, atasözüyle tıpatıp aynı. İngilizce'de kullanılan bir atasözü. Tabii kendi dilinizden geçen bir atasözü olduğu için yani kendi cümlenin içerisinde kullanması daha kolay olur diye bu şekilde benzerlikleri paylaşıyorum. Umarım sevmişsinizdir. Şu sıralar kanalıma fazla abone olan yok. <laughs> Abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.